Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Dodan Grill'e geldik. Çok değerli iş adamı Melik abimizin yanına geldik. Onun öykülerini, hikayelerini isterseniz kendisinden dinleyelim. Melik abi nasılsın?
İyi. Siz nasılsınız?
Önce gittik denizi dolaştık, inşaatı dolaştık, denizin havasını aldık ve şimdi Dodan Grill Restorant'a geldik.
Evet. Güzel. Evet.
Öncelikle bir seni tanıyalım Melik abi.
Ben Melik. Kendim aslen Muşluyum. yirmi yedi senedir buradayım. Bu Fransa'da bu e, Côte d'Azur bölgesi diyor. Güney Fransa diyor Türkçesi daha doğrusu.
Evet.
Buradayım. Kendimiz inşaatçıydık yirmi sene. Bu dört senedir de bu gastronomi işi, restoran işine girdik. Çünkü burada restoran yok.
Evet, ona onu onu söyleyeceğim. İlk ilginiz buraya ne zaman başladı?
Restoran iki bin on sekizde. dört sene oldu.
iki bin on sekizde.
He.
Hı hı.
dört sene.
Burada e, tam olarak neler var menülerinizde?
Bizde menülerde bütün e, Türkiye'de tanınan Adana, saç kavurma diyorlar, saç kavurma, e, salatadan tutun künefe, katmer, tatlı çeşidine kadar yani ne desen tanınmış bütün yemekleri sunuyoruz restoran olarak.
Tatlı çeşitlerine kadar. Çok güzel. Buraya sadece Fransızlar mı geliyor Melik abi yoksa?
Burada e, Türkiye'yi tanıyan hemen herkes geliyor. Yani uzak yerlerden de geliyor. Hatta yüz kilometre yapıp da gelip burada yemek yiyenler de var. E, tanıyanlar yani nerede olursa olsun geliyorlar.
Mekan o kadar güzel ki ferah ki yani çok canlı bir de Melik abi.
Evet.
Bu e, çalışmayı kendin mi yaptın yoksa kendin?
Her şeyi kendimiz yaptık. Kendim yaptım.
Zaten kendin inşaatçı olduğun için.
Kendim yaptım. He, inşaatçı olduğum için kendim yaptım.
Melik abi şu an bitme aşamasında olan bir şantiyeye geldik.
Evet.
Ee, burada inşaat nasıl gidiyor şu an?
Şu anda iyi gidiyor.
Evet.
Ee, yirmi beş senenin verdiği bir emek var burada dediğin gibi.
Emek var burada.
Ee, tanınmışız.
Evet.
Ama herkes anahtar teslimine kadar bize emanet ediyor.
Ne güzel.
Ee, biz de elimizden geldiği kadar e, he,
Hizmet veriyorsunuz. Melik abi burası e, zenginlerin bulunduğu bir nokta. Yani İstanbul'da Üsküdar diyebileceğimiz bir nokta. Zenginlerin bulunduğu bir nokta.
zenginlerin ma- mahallesi diyelim.
Fransızlarla burada nasıl anlaşıyorsunuz?
Fransızlar işte güven, e, saygı, e, bir de birikim tanınmış.
Güven değil mi? Evet, saygı. Evet.
E, gözünü kapatıp da teslim ediyor. Biliyor ki işin sonuna kadar gideriz.
Evet. Şöyle bir inşaatı bir gezelim beraber.
Tabii.
Bakalım e, işçilerimiz neler yapıyor.
Tabii.
Melik abi, e, memleket nere?
Muş. Varto.
Muş'ta kimler var?
Muş'ta annem var, babam var, amcalarım var, akrabalarım var.
Anne baba, isimlerin anne babanın.
Ee, Hacı Hamu, Piltan.
Onların buradan ellerini öpüyoruz. O zaman onlara bir türkü gönderelim değil mi? Şu an bizi izliyorlar.
Tabii.
Onlara bir güzel türkü gönderelim.
Güzel bir türkü. Burası Muş'tur. Yolu yokuştur.
Onu mu istiyorsun? Tamam, ben onu abime okuyayım o zaman.
Hadi be.
Havada bulut yok, bu ne dumandır, mahallede ölü yok. Bu ne şivandır, ah o Yemen'dir, gülü çemendir, giden gelmiyor, acep nedendir?
Bravo.
Burası Muş'tur, havası hoştur, giden gelmiyor, acep nedendir?
Ben de çözemedim daha. Niye gelmiyor?
Melik abi, memlekete gidip geliyorsun.
Dört senedir gidemiyorum.
Dört senedir.
Evet, dört senedir gidemiyorum.
Özlüyorsun değil mi?
Tabii insan özlemez mi memleketini?
İnşallah bir gün nasip olur.
İnşallah.
Beraber gideriz ya Muş'a kadar, Varto'ya kadar.
İnşallah. İnşallah.
Dodan Grill dedik. Melik Demirtaş'a ve ekibine bundan sonraki iş hayatında başarılar dileriz. Bakalım sıradaki durağımız neresi?